Bugün elektrikli araçlar denince akla Tesla geliyor. Ama bil bakalım. 120 yıl önce elektrikli arabalar zaten vardı. Hem de benzinlilerden daha popülerdi. Hikaye 1830'larda başlıyor. İskoç mucit Robert Anderson basit bir elektrikli araba yapıyor. O yıllarda bu teknoloji inanılmaz ama pratik değildi. Yine de yeni bir çağın ilk kıvılcımı atılmıştı. 1900'lere gelindiğinde Amerika'daki araçların üçte biri elektrikliydi. Sessizdi, duman çıkarmıyordu, kullanması kolaydı. Özellikle kadın sürücüler arasında çok popülerdi. Hatta Thomas Edison bile elektrikli otomobil kullanıyordu. Fakat 1912'de oyun değişti. Benzinli motorlara elektrikli marş eklendi. Artık kol gücüyle çalıştırmak gerekmiyordu. Petrol ucuzladı, menziller uzadı. Elektrikli araçlar yavaş yavaş yok olmaya başladı. 1930'dan 1970'e kadar elektrikli araçlar neredeyse hiç yoktu. Sadece forkliftler, golf arabaları gibi küçük araçlarda kullanıldılar. Ta ki petrol krizi yeniden gündeme gelene kadar. 1996'da General Motors EV1 modelini tanıttı. Modern elektrikli otomobilin ilk adımıydı. Ardından Tesla geldi, Roadster modeliyle elektrikli araçlara yeni bir hayat verdi. Bugün yüzlerce model yollarda. Daha uzun menzil, daha hızlı şarj, daha sessiz sürüş. Elektrikli araçlar artık otomotivin geleceğini belirliyor. Peki, 120 yıl önce başlayan bu hikaye bu kez nasıl bitecek? Sence 2050'de tüm araçlar elektrikli mi olacak? Yorumlarda buluşalım ve daha fazla tarih ve teknoloji hikayesi için abone olmayı unutma.